Umut arabadan eşyaları getiriyor. Her zamanki gibi. Bütün koca yürekliliğiyle. Umudo. Ben de işte yeri kontrol ediyorum. İşte taş falan. <laughs> Manzarayı kontrol ediyorum. <laughs> Çok güzel ya, gerçekten bayıldım.
Yine işin ameleliği bana kaldı. Aa, burnuma sinek kondu. Hala orada.
Sineği gitti.
Ha.
Şöyle şuraya oturacağız. Geleyim. Eşyaları. Masayı nereye kurarız? Bence elim dolu olduğu için.
Şuraya işte.
<laughs> Hayatım, şuraya işte niye?
Burası olmaz mı?
Olur olur.
Sandalyeleri
Elim dolu olduğu için sana yardım edemiyorum.
Gerçekten mi?
Tamam, bırakıyorum yani.
Bunu da ben açamayacağım sana.
Bunu hala dikmedik zaten. Umut masayı kurmaya çalışıyor ama sanırım kuramıyor. Muhlamalıklar. <laughs> Muhlamalık. Malzemelerimiz. Mıhlama. Muhlama değil.
Mıhlamaymış. <laughs> Peynirimiz, tereyağı. Bunlar hep Artvin'den geldi. Şu değil de tereyağı öyle. Bir de mısır unumuz öyle. Aa, mısır ununu bulamıyorum. He, buldum. Bir de mısır unumuz Artvin'den geldi.
Bence ocağı bu tarafa alalım.
Esecek mi? Nereye alacağım?
Aa, şu arkamızda.
Şu araya alabilirsin. Bugün menümüzde sucuklu yumurta ve mıhlama var. Hemen şimdi koyulacağız yapmaya. Ocağın yerini ayarlıyorum rüzgardan. İyi mi?
Ya oradan iyi yani. Orada daha çok esiyor.
Tamam. O zaman let's go.
Bence iyidir. <laughs> Umarım sesin geliyordur. Rüzgar sesinden, yaprakların sesinden. Oo, kral.
Tamam. Şimdi tereyağımızı, ocağımızı açalım. Bunu yaptın mı? He?
Hayır. Oradan bir şey yapmayacaksın hayat. Mandalını indir. Tamam. Ay.
Evet, Artvin'den gelen tereyağımız. Ocağımızı.
Sonuna kadar.
Evet.
Evet.
Yandı mı?
Yandı. Sanırım.
Tamam. Ama altını biraz kısabiliyoruz mu?
Evet, yanmış. Kısabiliyorsun. Daha önce kullanmamış gibi neden? Gerçi ben yapıyorum genelde. Doğru diyorsun. Sen de haklısın.
Bayağı kısalım çünkü bu şey hemen oluyor. Şöyle güzelce erisin. Bence bayağı koy.
Biraz eğimli olduğu için aşağı koyuyor.
<laughs> Olsun şimdi. Bu köyden gelen tereyağların kokusu bile farklı oluyor ya. Niye öyle oluyor? Gerçekten köy kokuyor. <laughs>
Şirinköy'de oturan sensin. Sen daha iyi bilirsin. <laughs>
Gerçekten espri miydi? Evet, şimdi mısır unumuzu alalım.
Bunu hemen sepete atalım.
Bu tarafta rüzgar estiği için mecburen ocağımız burada.
Bu arada aslında sucuklu yumurta için diğer küçük ocağımız var. Onu yapacaktık ama rüzgar olduğu için açmıyorum. Böyle ara ara vursa da rüzgar engeller herhalde. Of, çok güzel.
<laughs>
Kokusu geldi mi arada? <laughs> Mısır unu da Artvin'den.
Evet, üstünde Artvin yazıyor.
<laughs>
<laughs>
Tereyağını biraz böyle kızdırıyorlar ya, kavuruyor şey yapıyorlar. O işi beceremiyorum galiba.
Biraz daha açman lazım onun için.
Ama yok, açarsam yanar.
Tereyağı biraz daha aç.
Açmıyorum.
Neyse tam karışmıyorum.
En son börek <laughs> olayımızı hatırlıyorsun.
O börek hayatım. Börek.
Ama olsun.
Hamur.
Bu çok, bak mesela dokunsam çok sıcak.
Ye.
Çok çabuk ısıtıyor bu.
Pekala, sen bilirsin. Karışma.
Olmadı ama değil mi? Tereyağı daha ısınmadı.
Yani şöyle bakıyorum, sadece erimiş.
Evet, bence de tamam. Tekrardan ısınmasını bekliyorum. Evet, bence tereyağımız artık oldu.
<laughs>
Yeterince kızdı. <laughs>
Şimdi ben de kızacağım. Birazdan atmazsam.
Atıyorum. Hepsini atsam mı acaba? Çok mu olur? Neyse, işte çok olmuyor. Bence atabilirim. Tereyağı, ya işte tereyağı diyorum. Ne? Ne oldu? Su. Önce kavuracağız. Önce güzelce mısır unumuzu bir güzel tereyağında kavuruyoruz.
Nefis yemek tariflerine hoş geldiniz.
Bu arada asla bu şeylerde böyle bilgim yoktur. Yani her şeyi baka baka yaparım.
Şu an doğaçlama.
<laughs>
<laughs>
Güzelce kavuruyoruz.
Şunu. Evet. Şimdi sonra suyumuzu ekleyeceğiz. Suyu getirebilir misin?
Getiriyorum.
Teşekkürler.
Hadi bakalım.
Hazır mısın?
Ben hazırım.
Ben de hazırım.
Biraz altını açıp sana iyi olur sanki. Tamam. Fazla oldu.
Çok olur. Ama bir şey değil mi? Bunun sırrı böyle fokur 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 duracak şimdi. O kadar mısır unu heba mı olsun?
Ha. Tamam.
Haksız mıyım? Yorumlara yazın. Mıhlama nasıl <laughs> yazılır?
Nasıl okunur?
Şimdi diyeceksiniz ki önce
Nasıl yazılır? Nasıl?
Evet. Törenle getiriyorum. Altını açmadın değil mi?
Hayır, hala kısık. Yanmasından çok. <laughs>
Hayatım yanmaz. 1 kilo yağ var orada.
Keşke.
Erimeyecek yani. Biz gerçekten akşam yiyeceğiz onları. Bana öyle geliyor.
Nasıl yani? Neden?
Çünkü biraz altını açmam lazım.
Üstüne tereyağı keşke eritsek ya. O kadar güzel oluyor ki öyle. Tamam, bu pişmeye devam edebilir.
Öyle devam ederse akşam ezanına mütakip.
Ay, ne tarafa doğru açılıyor?
Öyle ileriye. Heh.
Açıldı mı?
Açılmadı.
Açıldı bende. <laughs> Ya yanarsa ne yiyeceğiz?
Ya niye yansın? Su döktün bilmem ne döktün, yanar mı? Sesimi yükselttim.
Peki. Yanarsa suçlusu sensin.
Tamam.
Biraz daha eklesek mi kaşık?
Bence yeter.
Sanırım yeter. Hiç erimemiş.
Ne diyorum sana? Az.
Oo, birazcık daha olsun. Güzel herhalde. Woohoo! Ya kocam bu işi sen yapıyorsun ya. Bence hep sende artık yemekler.
Yok ya. Elin yanacak.
Woohoo! Yanmaz. Dur, tam tersini alamam herhalde. Yandım. Yandım yandım. Karıştırma karıştırma. Onu yerken yerken.
Tamam ya.
Hiç bilmiyorsun.
Of, her şeyi sen biliyorsun, tamam.
Hiç bilmiyor hayatım ya.
Maalesef.
Sıcak mıdır?
Hani yerkendi?
Bu niye böyle bir şey oldu ya?
Çünkü
Senin yüzünden. <laughs>
çok susuz oldu.
Tamam neyse.
Görüntüsü çok güzel, uzatmasak da olur.
Evet. Uzanmıyor. Kahvaltımız hazır. Sucuklu yumurtadan vazgeçtik arkadaşlar. Başladığımız her işin sonu. <laughs> Of, çok güzel manzara ya. Değil mi? Şuna bakın. Gerçekten harika bir yerde oturuyoruz.
Bir kahve seviyoruz.
Tam iki var. Nice.
Şimdi kupalarımın tatlışlığına bakın.
Bir şey diyeyim mi? Ben yoruldum. Bir şey diyeceğim. Ben yoruldum.
Ben aramızda azıcık mesafe olsun dedim, manzara gözüksün diye.
Aramızda mesafe olsun.
<laughs> Hayır hayır tamam.
İyi. Ha, sana mesafe.
Ama bak daha güzel gözüküyor.
Evet, ben yokken daha güzel.
Çok yorsun, çekemiyorum.
Aramızda mesafe.
Hayatım hadi tamam gel. Ben geri çekilirim. Hadi.
Gelmeyeceğim.
Geleceksin dedim ve geleceksin.
Hayda yok ya.
<laughs> Hayatım geleceksin hadi.
Hayır gelmiyorum. Allah Allah.
Düşersem görürsün. Ya gel buraya.
Ya ya ya.
Aa! Bak kıracağım.
Kırdı. Kır hadi.
<laughs>
Kolun kırılacak bence ama gene de sen bilirsin.
Benim kahvem bitti. Aa, içmeyeceğim. Kesinlikle soğuk kahve seviyorum bu arada. Hemen içtim. Sıcak olsaydı beklerdi. Benden kaçabileceğini mi sandın? Kelebeğe bak.
Bakıyorum.
Kelebek mi?
Bir şey demiyorum. Çünkü bazen
Evet, ne?
Bazen. <laughs> Çünkü bazen aslında bazen diyecektim.
Bazenler çoğalır bazen.
Bazen. Bazen. Yeni bir şey türettim bazen.
Bence yabancı bir dilde onun anlamı olabilir. Bazen.
Martı varsa balık var.
Hadi balık tutmaya. <laughs> Şey ya, aktivite yapmayı seven kız. Ve sen ne oluyorsun? Hı? Durumda sen ne oluyorsun?
Bilmiyorum, düşündüm ama.
Ben de bir düşündüm. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer hiç ilerletmeden <laughs> sonuna kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyoruz. Beğenmeyi ve yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. <laughs> Alabildiğince güzel anları sizinle paylaşmaya çalışıyoruz. Umarım beğeniyorsunuzdur.
Bu video şaka mı? Bu manzara şaka mı? <laughs>